Кӧк ӧлӧҥниҥ бажынаҥ узуп јизезе кандый не, мӧҥкӱ суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не, ак ӧлӧҥниҥ бажынаҥ ӱзӱп јизезе кандый не, аржан суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не.
Orman yangını çıkaran kahpelerin etnik kökenleri ve memleketleri açıklanmalı ki bu millet düşmanını net bir şekilde bilsin. Bu kaçıncı kezdir? Ve bunlar ayrıca ormanda değil sadece. İş yeri, makine, yani devlete ait veya milliyetçi bir şahsa ait fabrika yakıyorlar, iş yeri yakıyorlar, iş makinelerini yakıyorlar. En sonunda şimdi dünyanın ormanını yaktılar. Ciğerlerimiz yandı. İnsanlarımız öldü. Milletin evi yandı. Turistik bölgeler yandı. Hem devlet olarak hem millet olarak zarar görmüş bir ulusuz. Ve devlet açıklamıyor bu insanların etnik kökenini, memleketleri nere açıklamıyor. Tutuklasa bile açıklamıyor. Diyor ki işte teröristtir veya PKK'lı teröristtir vesaire deyip geçiyor. Ama bu yetersizdir. Türk milleti düşmanını net bir şekilde bilmek istiyor. Yani sabır nereye kadar sabır? Yarın bunlar yine yakacak. E ne olacak? Yine konuşacağız. 2-3 gün sonra unutacağız mı? Bunlar Türk düşmanıdır. Ve örgütlü bir şekilde hareket ediyorlar. PKK'nın eylemci koludur. Tahminimce çoğu gençlerden oluşuyor. Ama başlarında tabii ki biraz daha olgun kahpeler olabilir. Dediğim gibi büyük ihtimalle eylemi yapan bizzat gençlerdir. Onların başında da olgun kişiler vardır diye düşünüyorum. Ve bunlar sadece orman değil, fabrika, iş makinesi vesaire yani yakıyorlar. Birçok şeyi haberde göremezsiniz. Çıkmıyor. Çıksa zaten Türk milleti isyan edecek. Diyecek ki bu nedir ya? Bunlar kimdir? Bunlarla neden mücadele edilmiyor? Ediliyorsa niye bunlar bu kadar türemiş? Resmen ülkeyi yaktılar ya. Akdeniz gitti. Turistik bölgeyi yaktılar. İnsanların evlerini yaktılar. İnsanlar öldü. Bu nereye kadar böyle devam edecek?
Ya Türk milleti yani bu sabır nedir ben anlamıyorum. Nereye kadar bu sabır? 2-3 gün konuşup üçüncü gün neyse işte olmuş, Allah belalarını versin bilmem ne deyip mi geçeceğiz? O zaman ülkemiz sürekli zarara girecek. Onlar fabrika, iş makinesi, devlete zarar vermeye, halkımıza zarar vermeye devam ediyor. Ormanlarımızı yakıyor, ülkemizi yakıyorlar. Ve bunlara karşı ciddi ve çok geniş çaplı önlem alınmalı. Bence yani sivil milliyetçi insanlar bu işi çözer ki devlet yetişemiyor ya da ne bileyim yani bunlar bu kadar türediyse niye mücadele edilmiyor mu bunlarla? Ya da devlet yetişemiyor. Yetişemiyorsa o zaman sivil milliyetçi insanlar bu işe el atacaktır. Ve bence atmalı da. Başka çaresi yoktur. Ve devlet de milliyetçi insanlara yetki vermelidir. Diyecek ki teröristi yakaladın mı? Suçlu mudur? Onu imha edebilirsin. Böyle bir yetki verecek halka. O zaman bak terör kalıyor mu bu ülkede? Çünkü başka çaresi kalmadı. Bıçak kemiğe dayandı. Sabır, sabır, sabır. Nereye kadar sabır? Artık bu mücadele anca sivil ve milliyetçi Türk insanları tarafından çözülecektir. Başka yolu yoktur. Yani devlet yine mücadelesini verir ama maalesef devlet yetişemiyor gördüğünüz gibi. Ve sivil milliyetçi Türk insanları bu işe el koymalıdır diye düşünüyorum. Esenlikler.